Rezaletin kaçıncı perdesindeyiz acaba? Bu ben bu bir garip izdivacı nasıl açıklayacağım? Ya böyle bildiğin takipçi falan kaybedeceğim yani ben. Düşünsene şimdi benim şoförüm. Bizim neyimiz oluyor? Senin kayın bilmem neyin oluyor. Ay bunların hepsi böyle sülale boyu bizim bir şeylerimiz oluyor artık.
Şş, tamam.
Al işte bak. Bu da ruhunu teslim etmiş. Kayınvalide hakkın rahmetine yürüyor vallahi. Çırağında düğün yapamadık diye bu havalar. Net. Paçozun sekizinci seviyeliği varoşluğun serin sularından üstümüze aka aka düğün isteyecekler daha.
Anne.
Bir de böyle sürekli evimizde aile faciası şeklinde gezecekler değil mi?
Ha. Hiç alışık olmadığımız şeyler zaten değil mi?
Tamam bırak. Tamam bırak!
Lan ne artistleniyorsun bacını sağlam kapıya yamadın diye?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ben seni var ya. Seni öldürürüm duydum. Lan bırak! Bırak!
Hop! Hayırdır gençler, eğleniyor muyuz?
Affedersiniz Damla Hanım.
Affetmeyi hiç sevmem. Hadi dağılın, herkes kendi köşesine. Dağılın. Sen de melül melül bakacağına kapımı aç. Sen benim neyim oluyorsun şimdi? Dur ben sana söyleyeyim. Şoförüm oluyorsun.
Hiç böyle hayal etmemiştim ki ben. Zamanı gelecekti. Ben dualarımdaki hayırlı kısmete verecektim kızımı. Kendi ellerimle gelin edecektim ben kızımı.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle isteyeceklerdi. Elimi öptürecektim. Ellerimle hazırlayacaktım nikah şekerlerini. Kızımın kınasında ağlayacaktım. <laughs> Ben, ben kendi ellerimle.
Bırak. Bırak şu paçavrayı. Şimdi benim bildiğim gibi beni doğuran, beni büyüten, benim annem gibi bu odadaki hiçbir şeye elini sürmeden çıkacaksın.
Kardeşin doğru söylüyor. Köyde de ben toplardım onun kirlilerini. Burada da, köşkte de toplarım. Niye gocunacağım?
Ver şunu bana. Bir de çarşaf mı toplayacaksın? Yaptırtmam. Anneme o utanmazın hizmetçiliğini yaptırtmam. Elini bile sürmeyeceksin. Elini bile sürmeyeceksin. O zavallıya, o utanmaza bu zevki yaşatmayacaksın. Bu zevki yaşatmayacaksın.
Söyle.
Bir şey mi dedin sen?
Söyle söyle, içinde kalmasın. Öyle bakışlarınla döveceğine ağzınla döv.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle öyle? Böyle senli benli. Damla Hanım diyeceksin bana. Haddini aşıyorsun. O servet avcısı kardeşin sayesinde akraba olabileceğimizin hayalini falan mı kuruyorsun sen? Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Hepiniz geldiniz doluştunuz evimize. Üstten saygısız konuşmalar falan. Neyinize güveniyorsunuz ya siz? Sen benim şoförümsün. Ona göre davran. Ne, ne yapıyorsun? Ben sana dur demedim ki.
Sen demedin. Ama ben diyorum in.
İn, in derken? İn derken?
Arabadan in. Hadi.
Ah. Ya delirdin mi sen? Yalnız babam bu yaptığını duyarsa seni kovmakla kalmaz.
Sen babana söyle önce kendi kızını terbiye etsin. Eyvallah.
Aç şunu. Aç. Kapıyı aç.
Özür dile.
Ne münasebet ya?
Öyle mi? Tamam, sen bilirsin.
Ya tamam, tamam. Özür dilerim, Allah kahretsin, özür dilerim, tamam. Oldu mu?
Oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.